Burası da aş yeme yeri. Avlusu caminin, Bişkek Camii. Şekil. Millet burada orucunu açtı, orucunu yiyor. Gördüğünüz gibi Kırgız kardeşlerimiz. Selamünaleyküm, merhaba. Tamam, istemiyor bak burada. Rahatsız oldular. Bir şey etmedim, bir şey etmedim. Türk'üm kardeş, Türk'üm. Hakkını helal et. Hakkını helal et, Türk'üm. Merhaba kardeş. Bak burada aşını yiyen. Gerçi şimdi bitirdiler. Ben çünkü başka yerde yedim yemeğimi, parayla aldım ben. Çünkü burası normalde gariban yeri. Hani kimsenin hakkına girmemek için. Burası da avludan caminin çek. Akşam tam görüntüsü. İşte böyle görünüyor bizim camimiz. Bişkek Camii. Resmi olarak konmamış ama gayri resmi olarak Recep Tayyip Erdoğan Camii. Yani böyle gözüküyor. Şimdi bir ayarını yapalım. Bak, ayarını yaptık. Müslümanlar yani burada şimdi gidiyorlar ama Ahıska Türk'ü yok. Özbek var, Hindu var. Yani Pakistan yani. Özbek, Pakistan var, Pakistan var. Tek Türk Rus gördüm, Rus Müslüman. Ama Ahıskalı göremedim. Bizim Türkiye'de de göremedim. Yani böyle. Ama iyi, temiz yani avlu, caminin avlusu da. Oh. Yani yediler, bitirdiler. Şimdi yatsı namazına kadar Kur'an-ı Kerim tilaveti olacak. Ondan sonra da şeye kadar, sahurda kadar ışıklar söndürülecek. Ben ışıklar açıkken fotoğrafını çekmek istedim. Sanırım çünkü avluda kapanıyor yatsı namazından sonra. Neyse, bu kadardı. Ben şimdi kapatıyorum.